Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, yerden göğe kadar bütün işleri idare eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Adem aleyhisselamdan bugüne kadar Allah bilir kaç bin yıl geçti. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda nice kavimler gelip geçti ve niceleri helak oldu. Rabbimiz her defasında rahmetiyle elçi gönderdi, bir peygamber gönderdi ve o inkar eden, şirk denizinde boğulan o kavmi Rabbim her defasında uyardı. Kaynaklara baktığımızda 125 bin peygamber geldi. O şirk denizinde boğulan kavimleri Rabbim her defasında bir elçi, bir peygamber gönderip uyardı ve doğru yolu onlara hatırlattı. Sırat-ı müstakim üzere olmalarını istedi. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda o kavimler peygamberlerini inkar ettiler ve helak oldular. Peki Rabbim onlara ne tür gibi cezalar gönderdi? Çekirge istilası, kurbağa istilası, kan, nice nice felaketler Rabbim onlara gönderdi. Bazı kavimleri sellerle helak etti, diğer kavimleri depremlerle, türlü türlü afetlerle helak etti. Belki bazılarımız Kur'an-ı Kerim'de bu ayetleri okuduğumuzda hani o zaman da bir peygamber yaşıyordu. Nasıl olur da insanlar o peygambere inanmadılar? Nasıl olur da Rabbimizin ayetlerine inanmadılar diye düşünmeye başlayabiliyoruz. Baktığımızda örnek olarak Musa Aleyhisselam zamanında Rabbim bir elçi, bir peygamber gönderdi ve Musa Aleyhisselam'la birlikte o toplum Firavun'un zulmünden kurtuldu. Hani Rabbim denizi ikiye ayırmıştı. Onları o Firavun'un ordusundan kurtarmıştı ya ve Firavun'u o denize gömmüştü ya. Düşünün, Rabbim onlara rahmet ediyor. Hem imanı nasip ediyor, en büyük nimet olan iman nimetini o topluma nasip ediyor. O elçiye, hani Musa Aleyhisselam'a ve Harun Aleyhisselam'a imanı nasip ediyor. Bir de dünyadaki tehlikelerden de kurtarıyor. Hani Firavun'un zulmünden kurtarıyor. Buna rağmen Musa Aleyhisselam 40 gün o toplumu Harun Aleyhisselam'a emanet ederek Rabbimizle konuşmaya gittiğinde ve geri döndüğünde bir bakıyor ki topluluk yoldan şaşmış, sapıtmış. Harun Aleyhisselam'ı bile inkar etmişler. O duruma düşmüşler. Yani 40 gün içinde bir peygamber o toplumun başında olsa bile nefis ve şeytan mücadelesini kaybedip Doğru yoldan şaşabiliyor insanlık. Baktığımızda Peygamber Efendimiz'den bugüne kadar 1400 sene geçti. 1400 sene sonra acaba bu topluma baktığımızda İslam'ın zahiri kaldı mı? Hani bir hadiste Peygamber Efendimiz buyuruyor ya, öyle bir zaman gelecek ki Kur'an'ın sadece resmi, İslam'ın sadece ismi kalacaktır. Yine başka bir hadisinde Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, ahir zamanda 1000 kişiden fazla insan bir mescitte namaz kılacak, içlerinde bir tane mümin olmayacak. Yani onların arasında onlara namaz kıldıran imam bile mümin olmayacak. Böyle zor bir imtihanla karşı karşıyayız. Dediğim gibi bugün baktığımızda topluma, yani dünyaya bakmaya gerek yok. Türkiye'deki sözde İslam topluluğuna, sözde %99'u Müslüman olan bir ülkeye baktığımızda neler neler yok ki. Geçmiş kavimlerde yaşanan bütün helak sebepleri bugün de yaşanmıyor mu? Hani bu 2020 yılından bugüne kadar gördüğümüz olaylardan biraz bahsedersek, İstanbul'un ortasında sokakta açık açık zina yapan insanlar ve insanların tepkisi olmadan insanlar sadece yanından geçiyorlardı, izliyorlardı veya video çekiyorlardı. Böyle bir ahlaksızlık. Yine diğer tarafından son günlerde hepimiz belki görmüşüzdür. Yani eş değiştirme mekanları, flört mekanları. İşte bir mekanda bayanlar masa başında oturuyor. Kaç tane bayan masa başında oturuyor. Erkekler her 4 dakikada bir masayı değiştiriyor ve karşıdaki bayanı tanımaya çalışıyor. Yani flört etmeye çalışıyor. Yani aslında zinaya adım adım yaklaşıyor. Böyle bir felaket yaşandı. Elhamdülillah ki o mekan kapandı ama bu Müslüman bir toplumun içinde yaşanıyor. Yine baktığımızda dünyanın her yerinde ve Türkiye'de erkeğin erkekle zina yapmak istemesi, erkeğin erkekle ilişkiye girmek istemesi, kadının kadınla ilişkiye girmek istemesi. Bir de bu yetmiyor gibi diğer tarafından yani hayvanlarla ilişkiye girmek isteyen insanlar, belki haberlerde duymuşsunuzdur, köpeğiyle evlenmek isteyen, evlenen insanlar. Avrupa'da yaşadığım için özellikle bu ahlaksızlıklara daha çok şahit oluyorum. Köpekleriyle evlenen insanlar türedi son zamanlarda. Peki bu Lut aleyhisselam zamanında ve diğer kavimler, helak olan kavimler zamanında yaşanmadı mı? Rabbim bunlardan dolayı o kavimleri helak etmedi mi?
Hani sohbetin başında söyledik ya, çekirge istilası Rabbim gönderdi azap olarak. Kan gönderdi, kurbağa istilası gönderdi, daha nice felaketler gönderdi. 2020 yılından beri YouTube'a girip baktığımızda çekirge istilaları yaşanmadı mı? Mekke'de bile yaşandı. Kabe'nin yanı başında bile çekirge istilası yaşandı. Hatta bu yıl Umre'ye, haca giden insanlar bile buna şahit oldular. Yine dünyanın başka başka yerlerinde örümcek istilası, karınca istilası, dediğim gibi bunları YouTube'a yazdığınızda inşallah karşınıza çıkacaktır. Ve son zamanlarda Türkiye'de köpek istilası. Bu da acaba Rabbimizin bir azabı olabilir mi? Olabilir. Neden olmasın? Sokaklar köpekler dolu ve o köpekler insanlara saldırıyorlar. Hani hayvanlarda suçu aramaya gerek yok. Elbette bu köpeklerin toplanıp daha güzel yerlere götürülmesini hepimiz isteriz. Ama hayvanlarda suç aramaya gerek yok. Suç bizde. Suç insanlıkta. Rabbimizden son zamanlarda o kadar çok uzaklaştık ki, o kadar çok imanı bir kenara bırakıp dünyaya daldık ki Rabbimiz rahmetinden dolayı peş peşe bize uyarılar gönderiyor. Bir tarafından büyük bir deprem yaşadık. Diğer tarafından seller, diğer tarafından başka başka doğal afetler. Rabbimiz neler neler gönderiyor topluma ki toplum uyansın. En büyük azap olan cehennem azabını yaşamasın. Rabbimiz bundan dolayı toplumu uyandırmak istiyor. Hani baktığımızda 2020 yılından beri neler neler yaşıyoruz. Pandemiyle başladı bu süreç. Ve seller,
Ya Rabbi tövbe ya Rabbi. Ya Rabbi sen merhamet et ya Rabbi. Ya Rabbi sen merhamet et.
depremler, yangınlar, başka başka afetlerle devam etti. Kabe'nin kapanması. Tarihte ne zaman Kabe kapanmıştır?
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد إياك نعبد وإياك نعبد. إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Çok iyi hatırlıyorum. Bir yakınıma sorduğumda 2019 yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Hani gönlüme geliyor ki öyle bir zaman gelecek ki sanki insanlar sokakta maskeyle dolaşacaktır. Herkes maskeyle dolaşacaktır dediğimde, hatta cuma namazları iptal olacaktır, kimse camilere gidemeyecektir dediğimde sadece güldüler. Böyle bir şey imkansız, kimse bunu kabul etmez dediler. Biz yine de gelip cuma namazını kılarız dediler. Ne oldu? Yaklaşık 1-2 hafta sonra her yer kapandı, camiler kapandı, kimse cuma namazını kılamaz oldu ve herkes maske takmak zorunda kaldı. Bunları yaşadık. Anne evladına sarılamaz oldu, kardeş kardeşe sarılamaz oldu. Namaz kılarken bile aramızda 1,5 metre mesafe vardı. Bunları yaşadık biz. Tabii ki her şey Rabbimizin izniyle oluyor. Ama unutmayalım ki bunlara sebep olan Deccal ve avanesi. Bu olaylar yaşanırken baktığımızda bugün sosyal medyada binlerce insanlara ulaşan alimlerin ağızları kapalı. Ne Deccal'ın konusuna değinirler, ne ahir zaman alametleri hakkında konuşurlar, ne kıyamet alametleri hakkında konuşurlar, ne insanları Deccal'ın bu fitnelerine karşı uyarırlar. Onların sayfalarına baktığımda sanki tek işleri kendileriyle çalışmak veya başka başka konular. İşte oruç nasıl tutulur? Orucu neler bozar? Namazı neler bozar? Bilmem şu haram mıdır, bu helal mıdır? Artık biz bunları geçtik. Bunları isteyen YouTube'a yazar veya eline İslami bir kitabı alır, kendisi araştırır, bulur. Bütün cevaplar ortada. Kur'an ve sünnet ortada. Ama toplumun imanı kalmamış. Toplum bırakın Müslüman olmayı, İnsanlıktan uzak, İnsanlıktan nasibini almamış. Bizim bunları anlatmamız lazım. Bizim Allah ve Resulünü anlatmamız lazım. Bizim gönülde imanı tutmak ne demek? İmanla yürümek ne demek? Bu dikenle dolu yollarda takva ile yürümek ne demek? Bunu anlatmamız lazım. Sahabelere baktığımızda Hazreti Musab 14 yaşında, 16 yaşında Peygamber Efendimiz onu Medine'ye tebliğ için gönderiyor. Ve bir sene sonra Musab bin Ümeyr geri dönüyor. Ey Allah'ın Resulü, Medine'de çalmadık kapı bırakmadık diyor. Baktığımızda diğer sahabelere, Darul Erkam'ın sahibi 15-16 yaşlarında, Hazreti Ali 10 yaşlarında. Bu kadar genç bir topluluk ama Rabbimin nasip ettiği imanla beraber olgun bir topluluk. Resulullah'ın ahlakına bakıp ahlaklanmış bir topluluk. Kur'an-ı Kerim'i dert edinen bir topluluk. Peygamber Efendimizin sünnetini dert edinen bir topluluk.
Rabbimiz onlarla beraberdi. Onlar İslam'ı öyle yaşadılar. Bugüne baktığımızda zaten yaşanan olaylar her şeyi anlatıyor. Kıyamet alametleri bir bir yaşanıyor. Yine baktığımızda kıyamet alametlerinden bir başkası Mekke'nin etrafındaki çöllerin, dağların yeşillenmesi. Özellikle haca giden insanlar bu duruma çok şahit oluyorlar. O çöllerde her yer yemyeşil.
Subhanallah. Şu anda Arabistan'da çok acayip ilginç bir olay oluyor.
أو ترى منهم أحد.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifi zuhur ediyor.
إلى القبور يحملون في عجل، ريب المنون بغتة بهم نزل.
Cidde'de havaalanında indikten sonra Kabe-i Muazzama'ya giderken biliyorsunuz ki Arabistan'ın geneli çöl, yani kurak topraklar, dağlar.
مضوا إلى حيث الحساب يحرز، هناك حيث وعد ربي ينجز.
Lakin dağları yemyeşil olmaya başlamış. Biliyorsunuz ki Efendimiz buyurdular, Arap Yarımadası yeşillenmeden kıyamet kopmaz. İşte kıyametin alametlerinden bir tanesi zuhur etti.
إما إلى جنات عدن وارثا، فهل تحس أو ترى منهم أحد؟ إلى القبور يحملون في عجل، ريب المنون بغتة بهم نزل. مضوا إلى حيث الحساب يحرز، هناك حيث وعد ربي ينجز.
Ama topluluk hala hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya devam ediyor. Avrupa ülkelerinde gördüğüm şu var. Herkes bir gergin. Herkes diken üstünde. Ama unutmaya çalışıyorlar. Hani sanki kıyamet yokmuş gibi, sanki her şey normalmiş gibi hayatlarına yaşamaya devam ediyorlar. Her şeyi toz pembe gözlükle görmeye devam ediyorlar. Türkiye'ye baktığımızda bir tarafından İslam'ın zahirinden bile uzak olan bir topluluk, diğer tarafından İslam'ın zahirini yaşayan ama Allahsız bir namazı, Allahsız bir İslam'ı yaşayan bir topluluk. Ne demek bu? Allahsız bir namaz, Allahsız bir İslam. Yani namaz kılarlar ama görev kadar. Hani görevimi yerine getirdim, Rabbim bunu artık benden sormaz, namazımı kıldım diyecek kadar. Namazımızda Allah hariç her şeyi düşünen bir topluluk. Namazla başlarken Allahu Ekber derken Allah'ım en güzeliyle bu namazı kılmayı nasip eyle, namazında seni tefekkür etmeyi nasip eyle demekten çok uzak, bu niyetle namaz kılmaktan çok uzak bir topluluk. Ama ümit varız. Rabbimizin izniyle öyle güzel günler de gelecek ki altın çağda yaşanacak Allah'ın izniyle. Tekrardan hadislere baktığımızda tekrardan asr-ı saadeti yaşayacağız Rabbimizin izniyle. Tekrardan Peygamber Efendimizin zamanındaki gibi İslam'ı yaşayacağız Allah'ın izniyle.
Rabbimiz o rahmet bulutunun altında yağmuruyla, rahmet yağmuruyla ıslanmayı nasip etsin. Ölü olan gönüllerimize tekrardan iman nasip etsin. İman ile dirilip Allah'ım biz buradayız demeyi nasip etsin. Rabbimiz evlatlarımıza, çocuklarımıza güzel bir ortamda büyümeyi nasip eylesin. Rabbimiz önce kendi aşkını, sonra Resulullah'ın aşkını bütün gönüllere, özellikle çocuklarımızın gönüllerine nasip eylesin. Dediğim gibi ümit varız. Nasıl ki her gecenin sonunda bir sabah vardır, güneş tekrardan doğar. İnşallah bu karanlık dönemin sonunda da Rabbimizin güneşi, İslam güneşi tekrardan doğacaktır. Allah'a emanet olun.